Merhaba arkadaşlar. Bugün hem de ellerinizi iyice yıkayın.
Ya.
Diye virüs var. Çok kötü virüs.
Koronadan hasta olarsınız. İki kere gelseniz ölürsünüz. O yüzden ellerinizi yıkayın.
İyice iyice yüzünüzü yıkayın, kalktığınızda.
İyice Eldiven markete gitseniz eldivenini takın.
Maske de takın ve maske takın.
Evet. Bir çocuklar markete gidemiyor. O yüzden hastalık bulaşıyor. O yüzden gidemeyiz. Evde duramıyoruz. O yüzden arabada kalabiliyoruz. Bir de evde. Fark etmiyor. Ama birisini seçmemiz lazım. Birisi evde, birisi arabadaysa olmuyor. Hiç olmaz. O yüzden ellerimizi iyice yıkayak, eldiven takak.
İyice gidip ama ve sakın çamurla oynamayın.
Hiçbir çocuk
Ya da şuranız çok yara olur. Kötü hem de. Kaşıdığınızda hem de kanar. O yüzden krem sürün yara olduysa şuranız.
Ama fareden çişlerin, kakaların iğrençlerini yapmayın. O yüzden toprağa, iğrenç toprağa dokunmayın.
Tamam mı?
Çok kötü.
Ama iş yaparken hem de lütfen de eldiven takın.
Evet, böyle başka yere gidiyorsunuz, tamam mı? O yüzden siz eldiven takmanız lazım. Dışarıda gezmeye gidemiyoruz. O yüzden çocuklara çıkmak yasak. Bir de Almanya'da da çıkamıyoruz artık. Almanya'dan.
Ama insanların eve de hem de böcek gelir eğer pisseler. Tamam mı? O yüzden sakın odanızı pisletmeyin.
O yüzden ellerinizi iyice yıkayalım. Yüzünü yıkayak. O zaman iyice yıkayak, korona hiç bize gelmez. O yüzden kendimize iyi bakmamız lazım. El sallıyorsak arkadaşımız var. El sallıyoruz. Öbürdeki arkadaş el sallıyoruz, dokunamayız. O yüzden dokunsa.
O diye onunla insanlar hem de koronalı. O yüzden el dokunmak yok.
Evet.
Sadece el sallamak.
Evet. El sallayabilirsiniz ama ellerinizi sakın dokunmayın. Dokunursanız korona size de geçer. O yüzden kendinize iyi bakın. Dikkat edin etin. O yüzden iyice bakın.
Ve
Birisi öksürse onlara bir öksürse böyle yapmanız lazım. Kolunuzu
Kenarınıza öksürmeniz lazım. Ve hem de birisi hiç kimse orada yoksa oraya Öksürmemiz lazım şöyle.
Evet ama haçürsek. Haçürsek
Kaşıntı alak ve burnumuzu silek iyicene.
Evet. İnsan başka yerde yoksa böyle haçürün burnunuzu silin.
Sonra da burnumuzu silin.
O yüzden başkasından sakın öksürmeyin.
Ama
Haçırma etmeyin. O yüzden iyicene.
İyicene iyicene kafasını yıkamak, iyicene iyicene ellisini yıkamak. Çok zor değil ama sabunla.
Evet, Sabunlarınızı iyice yıkayın.
İyicene sabunla. Ve iyicene sürün. Sonra da ellerinizi yıkayın. Kafanızı da sabun tut. Güzel güzel.
Nein, sade su atın yeter. Ama
Ama iki kere.
İyi. Arabanızda bir şey yapmayın. Bir insan varsa, bir arabanıza tükürse siz de onu kızın. Ama arabanızda bir de korona girse arabanıza biliyor musunuz ne yapacağınız? Kaçmanız lazım. Direkt arabadan çıkıp da maskeyi takıp da gidin.
Ama dikkat edin de düşmeyin yere. Zont yerlerde de
Bak insan gelse o yüzden insanlarda yanaşın. Üstünüze gelmeyin.
Üstüsüne çarpmayın.
Bak insan tamam Fahrrad sürüyor. Üstünüze çarpsanız Fahrrad kaza olur. Korona da size atlar.
Ve sonra da doktor gelmesi lazım.
O yüzden iyicene bakın. Korona gelse bir de bir şey gelse hasta olsanız hastaneler açık değil. O yüzden koronadan. O yüzden hasta olmayın. Hasta olsanız koronadan
İyice ve azıcık çorba için, sonra da azıcık ilaç, sonra da yatağa, sonra da kalktığınızda yüzünüzü yıkamak ve ellerinizi.
O yüzden
Sonra da yemek yemek.
Evet ama
Yemekten sonra hem de dişler fırçalamak. Cheese. Bu da çok güzel bir videodu. Merhaba arkadaşlar ama
Ya merhaba bitti ya.
çok güzeldi. Videomuz da çok iyiydi.
Tschüss.